Hismar Et ve Garden, Hismar Et Garden Restaurant Cafe açılışımıza hoş geldiniz.
Hismar, iki bin bir yılında Çorlu'da Çorlu halkına hizmet etmek için kurulan bir şirket. Şu ana kadar Çorlu'ya hizmet etmekten büyük gurur duydum. Burada da yeni bir sektöre adım atarak Çorlu'ya yine değerli bir yer kazandırmaya çalışıyoruz. Çorlu'nun bu daha çok eski Çorlu dediğimiz bölgede bu bölgeye yatırım yaparak Çorlu'nun da bu bölgesine biraz katkı sunmak için çabalarımızı sürdürmekteyiz. Genellikle yapmış olduğumuz ürünlerimiz et ve et üzerine, etin tamamını halka sunmak istiyoruz. Bunun yanında tabii ki diğer ürünlerimiz de var. Makarnalarımız, tava yemeklerimiz, kahvaltımız, hamburgerimiz Çorlu halkına sunmak için burada bu müesseseyi kurduk. Sizlerden, değerli yetkililerimizden ve e, esnaf halkımızdan bu konuda yardım bekliyoruz Çorlu'nun gelişmesi için. Teşekkür ederiz. Herkese tekrar hoş geldiniz diyorum.
Güzel bir günde güzel bir açılış için bir aradayız. Ben öncelikle bizim bir araya gelmemize vesile olan Yaşar Bey'e, Hismar ailesine huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Bir teşekkür borcum daha var. Bugün açılışını yapacağımız bu tesis herkesin kolay yolu seçtiği dönemde zor yerde yatırım yapılması dolayısıyla şehrimiz adına çok daha kıymetli diye düşünüyorum. Ee, bazı zorlukları oldu kuruluş sürecinde, öyle tahmin ediyorum. Ancak en nihayetinde kapısından girdiğimiz andan itibaren bahçesine ulaştığımızda şehrimizin içerisinde yemyeni, yepyeni ve çok keyifli bir mekanın kuruluyor olduğunu görmek bence mutluluk verici. Bunun dışında özellikle bu yatırımın burada yapılıyor olması bizim için ayrıca anlamlı. Benzer şekilde hemen tesisimizin yanında Ziya Bey konağımız var. Ümit ediyorum en kısa zamanda Büyükşehir Belediye'mizin desteği, valiliğimizin desteğiyle şehrimizin eski yaşam alanında orayı canlandırmak üzere bir güzel tesisi de ilerleyen zamanda bizler, belediyeler, kamu kurumları olarak gerçekleştiriyor olacak. Ben bu bölgede yatırım yapan, cesaret gösteren Yaşar Bey'e teşekkür ediyorum. Dost ve arkadaşlarını şehrimizin bu bölgesinde yatırım yapmaya da ve buraya sahip çıkmaya da davet ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Belediye başkanımızın söylediklerine aynen katılıyorum. Gerçekten zor zamanlardan geçiyoruz. Zor zamanlardan geçerken bu şekilde yatırım yapan insanları gerçekten tebrik etmek ve kutlamak lazım. Ben de Yaşar Bey'i aynen belediye başkanımızın kutladığı gibi kendisini tebrik ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. Ee, Allah sayılarını artırsın diyorum ve hayırlı uğurlu olsun ilçemize.
Bu mübarek günde bu güzide yerin açılışını yapıyoruz. Ya Rabbi, ayet-i kerimede buyurduğun gibi insanın eline ancak ve ancak elinin emeği geçer buyuruyorsun. Bu suretle bu ayeti celilenin gereği olarak Ya Rabbel Alemin burayı açan kardeşimizin hayırlara vesile olmasını ve burada bereketli, hayırlı bir ömür sürerek buradaki açılışta yaptığımız konuşmalarla ve bu kardeşimizin hayırlı kazançlar elde etmesini nasip ve müyesser eyle.